Kolay gelsin.
Sağ olun ablam.
Bugün biter mi?
Bugün yarılarız. Birçok duvar düzgün fakat bazı duvarlarda ince alçı gerekiyor.
Anladım. O zaman bir iki güne biter herhalde.
Bir iki güne biter.
Tamam. Ben yine ara ara uğrarım size.
Tamam olur.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun ablam.
Hiçbir şey de anlaşılmıyor. Neyse sonra yine gelir bir daha bakarım. Bu ne ya? Deli mi bunlar? Anne.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kızım?
Bebek odasını gördün mü?
Yo, ne olmuş ki? Ay damı falan aktı deme sakın.
Keşke başımıza dam çökseydi anne. Bundan iyiydi vallahi.
Tövbe estağfurullah kızım, ne olmuş?
Anlatamam, görmen lazım. Hadi anne.
Hay ay Allah'ım ya Rabbim.
Hadi anne.
Ay bitmiyor.
Anne bak.
Aa, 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 aa. Bu ne böyle? Hınzır mı bu?
Anne.
Ha?
Doğa kafir olmasın.
Ah sus kız. O ne biçim laf öyle? Tövbe estağfurullah.
Doğmamış bebeğin odasına koskocaman pembe domuz koymuş. Anne bak bir de bize gülüyor. Takip et sanki gözleriyle bizi izliyor. Bak.
Ay ay Nilay, tepe sersem oldum.
Ya bize bakıyor değil mi?
Hay Allah'ım sen sabır ihsan eyle ya Rabbim. Ay bu Doğa ne yapmaya çalışıyor Nilay?
Belli değil mi anne? Seni delirtmeye çalışıyor.
Yok kızım yok. Biz sökelim bunu. Vallahi baban görmesin, inme iner adama.
Yaşa anne ya.
Seni hınzır seni. Ha. Oh. Hınzır domuzmuş.
Bebek odasının son halini görmedin sen.
Aşkım göreceğim göreceğim de vallahi dedim pestilim çıktı.
Ya hadi gel. Ama daha tam bitmedi, tamam mı? Bugün bitecek.
Tamam hadi gel bakalım. Cıvıl cıvıl ya cıvıl cıvıl.
Gel bak gel. Bu odanın hali ne? Kim yapmış bunu ya? Şaka mı bu?
Bu ne?
Duvar kağıdı.
Onu anladım. Domuz baba.
Evet de ya şu an ne alakası var? Biz bunu mu konuşacağız Fatih? Ben sana biri duvar kağıdını sökmüş diyorum.
Söker tabii.
Ne diyorsun Fatih?
Doğa ben anlamadım. Annem bilerek mi yapıyor? Siz bunu bile bile mi seçtiniz?
Neyi bilerek mi yapıyor?
Şöyle anlatayım. Domuz bizim dinimizde haram. Benim annemle babam da dindar insanlar. Anladın mı şimdi? Bak denklem bu kadar basit.
Fatih sen kendinde misin? Çizim bu çizim, farkında mısın?
Çizim de olsa fark etmez Doğa. Ya ben anlamıyorum. Şu evde bir dediğin iki edilmiyor. Ama anne gelip her seferinde bir nifak tohumu ekiyor. Anlamıyorum ya. Pes!
Ya ben seçtim, annem de beğendi. Nesini anlamıyorsun bunun? Hem sen benim annem hakkında konuşacağını önce kendi annene bak. Yememiş, içmemiş, gelmiş duvar kağıdını sökmüş. Pes ya! Bu kadar da haneye tecavüz artık.
Burası onun evi. Sen ne konuşuyorsun?
Ya bıktım Fatih. Sizin evinizden de, deli saçması kurallarınızdan da bıktım ben, bıktım.
Doğru konuş.
Konuşmazsam ne olur? Çarpılır mıyım? Bu ne tutuculuk ya? Yok domuzmuş da günahmış da bilmem neymiş de. Siz gidin bir ailecek tedavi olun bence.
Heh. Kıvılcım Hanım'ın kızı yine belli etti kendini. Başladı modernizm görünümlü çirkeflikler.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Sen benim anneme hakaret mi ediyorsun?
Sen de benimkine ne diyorsun? Ben bir şey diyor muyum? Ha? Ayrıca senin annen bizi ayırmaya çalışıyor ve sen bunu göremiyorsun bile.
Çalışmıyor Fatih. Çalışmıyor ama benim senden gerçekten ayrılmam gerekiyor. Çünkü ben böyle zihniyetli bir adamla bırak evli kalmayı, bir saniye bile aynı odada durmam.
İyi, koş Doğacığım, annene git.
Aynen öyle yapacağım.
Çok güzel.
Allah'ım yarabbim.
Doğa? Doğa ne oluyor?
Hayırdır inşallah.
Ay, çok geç kaldım. Çimen hadi sen de oyalanma kızım. Sevilay bana hiç koymasaydın okulda içerim ben artık.
Ay peki Kıvılcım Hanım.
Hadi çıktım ben anne, görüşürüz.
Güle güle.
Aa. Doğa? Kızım ne oldu? İyi misin? İyi misin?
Geçen sefer yapamadığım şeyi yapmaya geldim anne. Bu iş bitti. Ben boşanacağım.
Doğacığım.